Sarıman Otomobil mihenk taşını sunar.
Sevgili T V beş izleyiciler, hayırlı akşamlar efendim. Mihenk Taşı programımıza hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Bahaddin Acat. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Evet, sizinle eğitim dünyamız, teşekkür ederiz.
Kavuşturana şükür diyelim. Evet. <laughs> Eyvallah.
Ayağınıza sağlık. Eğitim dünyamızda yapmıştık ama Mihenk Taşı'nda da bir program yapmak kısmetmiş bugüne demek ki.
Evet. Eyvallah. Evet.
Ee, sevgili izleyiciler, bugün neyi konuşacağız Bahaddin hocamızla? Bahaddin hocamızla hayatımıza eğitim, erdem ve ahlak. Malum ahlak e, gündemde, şikayet ediyoruz. Ne zaman şikayet ediyoruz? Bize ahlaksız bir davranışta bulunulduğu zaman genellikle şikayetimiz ondan sonra oluyor toplum olarak. Bugün bunun nedenlerini biraz hocamızla konuşacağız. Ahlaklı, erdemli insan olmakla alakalı bugün eğitimimizde ne gibi e, tedbirler var? E, ahlaklı insan yetiştirmenin e, zorlukları, neler yapmak lazım? Hocamızdan eğitimci olması hasebiyle bazı önemli bilgiler alacağız. Değerli hocam, ben böyle bir giriş yaptım ama hakikaten şikayet etmeye yok gibi, ama benim dikkat ettiğim husus genellikle böyle suya sabuna dokunmadığın zaman bir şikayet yok. Ama ne zaman kendisine iğnenin ucu gelince vaveylayı basıyoruz. Buradan başlayalım. Yani bu bana biraz böyle e, samimi gelmiyor. Ahlaksız bir davranış gibi geliyor. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Böyle bir giriş yapalım inşallah. Sonra da ahlakı istersen bir tarif edelim. E, ondan sonra e, güzel ahlakla ilgili e, sorulara devam edelim. Buyurun hocam.
Eyvallah. Eyvallah Mustafa Hocam. Öncelikle e, T V beş ailesine ve izleyicilere e, hürmetlerimizi, selamlarımızla başlayalım. E, İnşallah güzel bir programla nihayetlendiririz. Şimdi tabii ahlak çok e, önemli bir husus ve yaşamımızın önemli bir parçası. E, çokça konuşuyoruz, çokça dillendiriyoruz ve e, sizin de ifade ettiğiniz gibi e, özellikle bize dönük bir e, olumsuzluk yaşadığımızda daha bir feveran ediyoruz. E, toplumda son zamanlarda bu konuya dair duyarlılıklar e, hisseder olduk. Bunun çeşitli nedenleri var aslına bakarsa. E, bir biraz böyle bir tepkisel bir takım şeyler gözüküyor. Ancak siz de ifade ettiğiniz gibi e, doğrudan bizim yaşamımızı e, etkileyecek, bizim yaşamımıza e, da müdahale olabilecek durumlar olmadıkça sanki biraz böyle geride duruyoruz. Bunun çeşitli sebepleri var. Birincisi bir kere ahlakın içselleştirilmesiyle ilgili bir problematiğimiz var. Yani biz ahlakı ne kadar içselleştiriyoruz, ne kadar e, bizim hücrelerimize sinmiş vaziyette. E, belki onu e, o noktada bizim kaygılarımız, yani biraz hani bu konuda duyarlılık gösteren insanların kaygıları burada e, ortaya çıkıyor. E, toplumsal olarak tepkilerin sınırlı kalması ya da toplumsal olarak her e, durumda tepkinin oluşmaması, duyarlılığın ortadan kalkmış olması bu anlamda kaygılandırmalı da yani bir yerde. Çünkü bu e, ahlaki gelişimin ne kadar e, derine e, nüfuz ettiğinin bir göstergesi. E, hani bir e, imanın e, derecesinin sınırlam- sınıflaması vardır.
Evet. Hı hı, evet.
E, en e, zayıf iman buğz etmektir.
Doğru.
Yani en azından ona ne yapmak?
Evet, doğru. Evet.
E, ondan hoşlanmamak e, şeklinde ifade.
İçten hoşlanmamak. Evet, doğru.
Ahlakta da aslında öyledir. Yani en zayıf ahlaki gelişmişlik ya da e, durum o davranışı benimsememiş olduğunuzu hissetmenizdir.
Hmm. Evet.
Onun daha ötesinde e, hususlarda e, görülmeli. Burada tabii e, toplumda genel manada e, iki noktada bir e, törpülenme var. Yani bu ahlakın içselleştirilmesiyle ilgili e, göstergenin kaynaklarından bir, ikisinden bahsediyoruz.
Evet.
Bir tanesi duyarsızlaşma ile ilgili bir sorunumuz var. Yani biz genel manada e, bir duyarsızlaşma yaşıyoruz şu anda e, toplumsal olarak. Bu e, her türlü meselede ortaya çıkıyor. Bizi ilgilendiren veya ilgilendirmeyen her türlü meselede.
Bu neden hocam, devam edersiniz ama bu ara soru duyarsızlaşmanın da bir nedeni var yani.
Yani bunun, evet, yani bu duyarsızlaşmanın çeşitli nedenleri var. Bunların e, büyük nedenlerinden bir tanesi bir kere teknolojik e, gelişmeler. Yani teknoloji bizi oraya doğru sürükleyecek. Bu e, bin dokuz yüz altmışlardan beri e, aslında felsefeciler tarafından dile getirilen bir mesele. Yani teknolojinin ilerleyen e, süreçlerde insanları daha az duyarlı, e, gördükleri zaman daha böyle e, normal karşılayabilecekleri, her şeyi normal karşılayabilecekleri ve kişi normallerinin e, sınırlarının artık tanımlanamayacak kadar bir e, noktaya gelebileceğine dair e, söylemler var.
Evet.
Yani bu e, biraz dediğim gibi bir, bir teknolojinin bir etkisi var bir yerde. E, ama hani toplumsal olarak bundan çok daha fazla nasip alıyoruz gibi geliyor. Yani burada e, bu duyarsızlaşma halini çok daha fazla yaşıyoruz ve özellikle de ahlaki manadaki e, hususlar. İşte bana yıka, e, dokunmayan yılan bin yaşasın ifadesini neredeyse böyle bütün hücrelerimize yaşar hale gelmeye başladık.
Ne yılan bin yaş, evet.
Bu dediğim gibi e, ahlaki meselelerde meselenin ne kadar bizim e, bunu içselleştirdiğimizle ilgili bir kere. Yani bizimle ilgili bir kısmı var bireysel olarak.
Hı. Bireysel olarak evet.
Bireysel olarak her birimizle ilgili bir e, mesele var ve bu e, bir problem. Diğer bir problem tepki verme becerisi diye bir beceri var aslında. Hani bu da bir beceri. Yani nasıl tepki vereceğimizi bilememeyle ilgili bir e, e, ne diyelim sorun yaşıyoruz. E, bir bir karşımız Aynen öyle, aynen, aynen tabii ki tabii.
Bu tavır tavır alamama, tavır belirleyememe değil mi o?
Yani bu bir beceri, yani ne, ne diyeceğinizi bilememek de, deriz ya.
Bir, evet. Hı hı.
İletişim becerileri e, arasında da bu bir, bir anlamda sayılabilir.
Evet.
Yani karşınızda bir durum var. Bu duruma karşı nasıl tepki verebileceğinizi ayarlayamama e, sorunumuz var.
Hmm.
Ve bu e, biraz işte içe kapanma, e, görmezlikten gelme, e, sorunun etrafından dolaşma gibi bir takım davranışların ortaya çıkmasına sebep e, olabilir diye düşünüyorum.
Bu, bu hmm. Olabilir.
Yani nedenlerinden bir tanesi bu. Bu duyarsızlık hali var var.
Tepki verememe, duyarsızlık, evet.
Bir diğeri de tepki verme e, ile ilgili problemimiz.
Evet. İçselleştirme ve tepki verme problemi, evet.
Yani öyle, kesinlikle yani bu burada bir e, problem var.
Hmm.
Bunun altında bir takım kaygılar var, korkular var, e, güvensizlik bunalımları var.
Hmm.
Yani bu hani toplumsal tepkilerin e, birçok durumda sınırlı kalmasının altında e, sadece ahlaki erozyon yok yani. Bir başka e, yaşam biçimiyle ilgili de bir takım e, sorunlar var.
Hmm.
Ama o dediğim gibi hani bugünkü konumuzun dışında e, biz e, özellikle bu ahlaki e, yozlaşma karşısında toplumun duruşuyla ilgileniyoruz bir yerde.
Evet.
Tabii burada bir e, özensizlik e, hali de söz konusu. Yani genel manada e, insanların e, özensiz davranışları e, ile ilgili de bir takım sorunlarımız var maalesef. Bu e, özensizlik hali hepimize sirayet ettiği için de bir yerde artık e, hani e, bu hali kabullenme noktasına geliyoruz e, bir yerde.
Peki hocam burada e, dikkatimi çeken e, bir husus, o anlattıklarınızdan tepki verme becerisindeki problemler dediniz ya. Şimdi güncel bir olayla bağlantılı sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz bir doktorun katledilmesi hadisesi acaba bu tepki verme becerisiyle ilişkilendirilebilir mi?
Kesinlikle, yani tabii burada e, bir iletişim, e, büyük bir e, iletişim problemi yaşıyoruz. Yani toplumsal olarak büyük bir iletişim problemi yaşıyoruz. E, Bu dedim ya ahlaki e, gelişimin de ötesinde bir şey.
Hı.
Onu da bir yerde zaten birbirine bağlıyor. E, Bu kardeşimizin orada emek sarf eden, e, insanların hayatı için e, sarf, çaba sarf eden e, bir kardeşimizin orada e, katledilmesi yani akla hafsalaya alınacak bir şey değil.
Yani tabii. Evet. Allah rahmet eylesin.
Burada e, bunu fiili işleyen e, şahsın e, kendini ifade etme derdi sorunu varsa gidip onu anlatma, e, eğer bir hani tepki varsa bu tepkinin farklı yolların olabileceğini e, bilincinde olma ile ilgili bir sürü e, burada komplikasyon var, problemler var.
Hı hı. Yani evet. İfade edilebileceği, evet. Problem var değil mi? Evet. Evet.
E, ama yani hani e, meselenin e, ahlaki boyutunun çok ötesinde e, o insanların nasıl yetiştiği ve bu e, işte herhangi bir olaya karşı tepkiyi nasıl vereceğimiz, yani varsa bir tepkimiz böyle mi ver, verecek yani insanlar?
Hı.
Düşünün, şimdi hiçbir şeye tepki vermeyen bir toplum var karşınızda ama bir taraftan da kendisine ufacık bir böyle işte efendim bir şey dokunuyor, bir zarar dokunduğunu düşünüyor. Halbuki o doktor işte şahsın annesi için kim bilir ne büyük fedakarlıklar yaptı.
Değil mi? Evet.
Ama ne yaptı? Bundan rahatsız oldu diye gidip o doktorla konuşmak, derdini anlatmak ya da niye olduğu öğrenmek yerine böyle bir tepki biçimi yerine bambaşka bir şey yapabiliyor. Yani bu bir, tabii bu işte bilem, bir beceri yoksunluğu diyoruz veya farklı bir yetişme biçimi.
Hı.
Onun için e, hakikaten hani toplumda bu önemli bir e, belki üzerinde konuşulması gereken eğitim sistemimiz için çocuklarımıza neyi nasıl, nasıl nerede nasıl davranacağını e, bilmesiyle ilgili, tepkiyi nasıl vereceğiyle ilgili e, bir e, ne diyelim e, eğitime desteğe ihtiyacımız var.
Vermemiz gerekti, evet.
Kesinlikle toplum bu noktada ya çok duyarsız, böyle hiçbir şeye karışmayan etmeyen, vurdum duymaz, ya da insani olmayan tepkiler.
Evet. Hmm. Vurdum duymaz derecesinde, evet. Aşırı tepkisel var.
Yani bu insani bir tepki değil zaten kesinlikle.
Aşırı tepki, evet, doğru değil. Değerli hocam, şimdi biraz önce e, bir e, İslam prensibin e, işte ahlakla ilgili, imanla ilgili bir hususu dile getirdiniz. Buz en alt seviyede bu ahlaka yansıyan boyutuyla ele aldınız. Orada acaba e, şimdi bir fenalıkla, bir kötülükle e, karşılaştığınızda elinizde, dilinizde, sonra da e, içinizden en azından ona taraf olmayın. Peki bu e, seviyesinde, en alt e, seviyede bu tepki verme becerisiyle de ilişkili aslında değil mi? Yani bu eğitimi aslında bugün e, anne babalar, okul, e, her seviyede tabii.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu aslında e, hayatın içerisinde sürekli halde e, vermek gerekiyor gibi geliyor bana.
Kesinlikle yani çocuklarımıza e, yani doğumundan itibaren neredeyse e, bu becerileri kazandırmak zorundayız.
Hı hı.
Yani insanlarla iletişim kurmak, derdini anlatmak, kendini ifade etmek, bir şeyden hoşlanıyorsa bu hoşlanmayı ifade edebilmek.
Değil mi? Evet.
Ya sevgimizi de ifade edemiyoruz. Yani öyle bir problemimiz de var.
Tabii evet. Orada da bir problem var.
Öyle de bir problemimiz var yani.
Doğru. Doğru, evet.
O ayrı bir hani ne diyelim şey konusu.
Hı.
Yani başlı başına <laughs> bir çalışma konusu diyebileceğiniz bir şey.
O ayrı bir problem. Doğru.
Ee, O yüzden hani aileler, eğitim sistemi, çocukların kendilerini doğru ifade edebilmeleri için e, belki ortam hazırlamak, onları desteklemekle ilgili organizasyon yapmak zorundalar. Yani bunu düşünmek zorundayız. Yani çocuklarımızın e, kendilerini ifade etmesini, hislerini, duygularını e, ifade edip doğu, kendilerini bu anlamda tanımalarını sağlamamız gerekiyor bir yerde.
Doğru.
O öbür türlü duygularınızı tanımazsanız bir süre sonra duygularınız sizi kontrol etmeye başlıyor. Bu önemli bir ahlaki eğitim anlamında bir oraya gireceğiz, konuşacağız herhalde ilerleyen dakikalarda.
Doğru. Duygu. Hmm. Evet.
Ama hani çocuklarımız için e, duygularını ifade etmek, duygularını tanımak, e, gelişimleri açısından en kilit noktalardan bir tanesi ya bir yerde.
Çok önemli. Evet. Şimdi burada çok kritik bir cümle aslında, biraz e, ahlakın tanımına geçeceğiz ama hocam çok kıymetli bir e, bu tasnif de. Yani şimdi e, kendini ifade dediğinizde burada sadece e, duygular girmiyor işin içerisine, sevgi bir boyutu, ama onun içerisinde hisler, e, düşünceler, e, bunu ifade edemediğiniz zaman orada e, önemli bir cümle de duygunun esiri haline geliyorsunuz.
Aynen öyle.
Niye? Düşünceyi kontrol edip ifade edemediğinizde duygusal hareket e, aklın önüne geçiyor. Böylece ahlaki e, zafiyetler ortaya çıkabiliyor, değil mi?
Aynen, kesinlikle. Yani ahlak zafiyeti dediğimiz şey aslında e, büyük oranda e, insan açısından baktığınızda ahlakın tanımına da geleceğiz orada. E, insanların e, içsel olarak e, daha az insani olan içsel tepilerin, e, itkilerin e, etkisi altına girip E, hareketlerini, davranışlarını onların e, ne diyelim esiri haline getirmesi.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Yani asıl problem orası. Zaten hani e, ahlak nedir diye soracaksınız.
Evet.
Ahlakın belki tanımına da buradan girmek lazım.
Girelim tabii, buyurun.
Yani ahlak, e, ahlak dediğinizde normlar, kurallar, kaideler giriyor işin içine.
Evet.
E, bu normların, e, kural ve kaidelerin insan davranışlarını e, yönlendirmesi, e, insan davranışlarını e, belirli bir takım e, ne diyelim hedefler doğrultusunda e, istenen yöne doğru çevirmesi e, ile ilgilidir. Ve bu e, kurallar ve normlar e, bireyin bizatihi kendisinden üretilmiş kurallar ve normlar değildir tabii ki.
Hı.
Burada ne var? Sosyal yaşam var, insanların, diğer insanların e, beklentileri var. E, buradan oluşmuş bir e, ne diyelim nizam var bir anlamda.
Hı, bir ölçü.
E, bu nizamı devam ettirmek adına sizin kontrol etmeniz gereken bir takım özellikleriniz devreye giriyor. Yani insanoğlunun e, sahip olduğu bir takım özellikler var, içsel özellikler var. Yaratılışta Allah'ın bahşettiği, yaşamımızı sürdürmemiz için bize verilmiş kuvvetler var yani.
Evet, doğru.
Kuvveler diye ifade edilir bizim kültürümüzde.
Evet.
Bir takım kuvvetler var burada içsel olarak bize tanınmış, verilmiş. Ama bu kuvvetlerin, e, bu dediğim hassaların, özelliklerin doğru yerde ve doğru mecrada kullanımıyla ilgili e, bir beklenti vardır insandan.
Hmm.
İnsanı insan yapan şey o kuvvetler değildir yani.
Budur.
O kuvvetler, o kuvvetleri siz doğru yere kanalize ettikçe insanlaşırsınız.
Ama onun dengesi. Hmm. Harika, evet.
İnsanileşirsiniz. Daha fazla insan oluruz böyle. Yani o iç, içsel tepkilerimiz, içsel kuvvetlerimiz bize bahşedilmiş özellikler bunlar. Bunları belirli kurallar çerçevesinde doğru mecralara doğru yönlendirdiğimizde e, ve doğru yerlerde doğru şekilde kullandığımızda daha fazla insan oluruz. Yoksa zaten diğer varlıklarda da var bunlar.
Aynen öyle, evet.
İşte az önce bahsettiğimiz hadisede bir öfke diye bir şey var bakın.
Hı hı, evet.
Öfke güçlü bir duygudur ve çok insana yaşamında belki de önemli yaşam kaynaklarından bir tanesidir.
Hı hı.
Onu koruyacak, onu hayatiyetini devam ettirecek şeylerden bir tanesidir belki de. Fakat siz bunu yanlış yerde kullanırsanız bütün toplumun ikrah ettiği, nefret ettiği bir bireye dönüşürüz yani.
Hmm.
Az önce bahsettiğimiz, yani ağzına almaktan bile hani rahatsız olduğumuz şahsın davranışını yapmaya başlar insan.
Doğru, evet.
Onun esiri olduğu şey nedir? Öfkesidir. Ee, o öfkesini kontrol etmeyi öğrenememiş, tam tersine onunla var olmaya başlamış bir bireyden bahsediyoruz.
Ya, evet.
Ahlaki davranış sadece işte e, yani hani böyle bildiğimiz bir, bir takım e, toplumda ahlaklı davranış falan diye tanımladığımız şeyler değildir yani.
Hı hı.
Burada da hani öfkenizi zamanında ve doğru kontrol etmeyi bilmek de yine ahlaki davranışın temellerinden bir tanesini oluşturur. Eğer bunu e, kullanamazsa, peki bunu öfkeyi sıfırlayalım. Bir tane hormon var burada.
<laughs> Evet.
Bu hormonu bulalım, yok edelim. Hayır, yani bu sizin sahip olduğunuz önemli bir güç kaynağı. Ama bunu nerede kullanmanız gerekiyor? E işte e, hayatınız te- riske girdiğinde, sevdik